Yesene.
Aç değilim.
İster aç ol, ister tok, ben ye diyorsam o yemek yenecek.
Kuzey size bir şey yapmadı. O ihbar etmedi sizi. Polise haber veren Güney'di. Ama o da bilmeden yaptı. Sizinle ilgili hiçbir şey bilmiyordu Güney. Ya orada dövüş yapılıyor diye. Kuzey'in dövüşmesi sakıncalı diye. Sırf kardeşini kurtarmak için yani. Kuzey'in hiçbir şeyden haberi yoktu, yemin ederim. İnanın. O da çok üzüldü durumu öğrenince. Ya Güney'le kavga etti o yüzden. Paranızı size geri vermek için çok uğraştı sonra. Onda kalmaz paranız yani. Ne yapar ne eder verir yani.
Yemeğini ye.
Doğru söylüyorum, onun bir suçu yok.
Kuzey bana büyük yanlış yaptı. Çok büyük kazık attı.
Dedim ya, paranız onda kalmaz.
Kuzey bana kalleşlik yaptı. kırk iki bin lirayı aldı, sonra da polise ihbar etti.
Sizin hapse girmenizle onun bir ilgisi yok.
O beni ispiyonladı. Sırtımdan vurdu. kırk iki bin lira için. kırk iki bin liranın üstüne yatmak için. Yakışmadı.
Ne diyorum size? O yapmadı. Paranızı da verecek.
İçeride zaman geçmez Simay. İçeride zaman biley taşı gibidir. Geçerken insanı biler, keskinleştirir. Sen bu kadar çok mu seviyorsun Kuzey'i? Seni sevmeyen bir adamı korumak niye? Hı? Hem de Cemre'ye aşık olduğunu bile bile. Bilmiyorum deme bana. Farkında olmaman mümkün değil. Zeynep değil onun derdi. Cemre. Kuzey'in büyük aşkı Cemre. Kuzey onun yüzünden hapishaneye girdi. İlk defa onun için dövüştü. Onun uğruna zırhlandı hapishanede. Onun yüzünden hayatı kaydı. Ama yine de Cemre'yi sevmekten vazgeçmedi.
Sadece sen Sümer'le onu aldatmadın. O da seni aldattı. Evliliğinizin öncesinde de sonrasında da. Zeynep'le değil, Cemre'yle aldattı. Burasıyla aldattı. Yüreğiyle. Ne çok şey biliyorum değil mi? <laughs> Onun için hiç bana numara yapma kızım. Bu dilleri de Kuzey'i korumak için dökmediğini biliyorum.
Ne yapacaksınız ona?
Ne yapacağız diye sor. Bu daha zevkli bir soru olur. <laughs> Birlikte okuyacağız onun canını. Hadi yemeğini ye.
Ali, konuştun mu?
Ha.
Nöbette miymiş Ercan'ın arkadaşı?
Konuştum, nöbetteymiş.
Bu adam hemen bulabilecek mi Ferhat'ın çıkıp çıkmadığını?
İşte bilgisayardan gireceğiz, bakacağız. Bu fotoğraf olayı falan doğru mu değil mi o zaman anlayacağız.
Bana bakın. Ne resimden ne mesajdan bahsedilecek. Hele o heriflerden. Duydun mu? Kimse tek kelime konuşmayacak. Bak çok fena olur. Duydunuz mu?
Ama böyle olmaz ki, şikayet etmemiz lazım.
Hayır.
Kuzey doğru söylüyor. Adam iyice bela olacak başına bundan sonra.
Konuşulmayacak dedim o kadar. Anladın mı?
Ben söyleyeceğim polislere. Sen yine iş açacaksın başına.
Cemre.
Neyse tamam hadi. Girelim şu adamla bir konuşalım da sonra bakarız. Geç.
İspiyoncu. Eskiden kendi işini kendin hallederdin. Beni karakolda arama. Ben baktığın her yerde.
O mu?
O.
Ne diyor?
Lan.
Ne oldu oğlum?
Ne yazmış?
Lan.
Kuzey oğlum ne oldu? Ne diyor?
Hadi gel. Gel şu adamla bir konuş.
Ulan Ferhat. Seni geberteceğim bu sefer.
Oğlum iyi misin?
Adam gibi çık karşıma lan köpek.
Ne oluyor?
Kuzey tamam sakin ol. Gel şu adamla bir...
Hey, ne oluyor orada?
Gel.
Yok, yok bir şey. Biz halledeceğiz kendi aramızda.
Yok bir şey memur bey.
Tamam abi şimdi çıkıyoruz, bir mevzumuz var.
Seni geberteceğim lan. Erkek gibi çık karşıma lan.
Kuzey.
Erkek gibi çık karşıma oğlum. Erkek gibi çık karşıma.
Ne oluyor? Kendine gelsene bir. Hani bir şey yok.
Kuzey. Gel şu adamla konuşalım sonra bakarız. Gel. Gel.
Adam gibi çık lan karşıma.
Hadi. Hadi gel. Yürüyün hadi yürüyün.
Günaydın kraliçem.
Günaydın.
İyi uyudun mu gece? Merak etme. Benim yanımda rahat olmayı öğreneceksin. Zamanla. Acelem yok. Mesela, mesela bugün hiç ağlamayacaksın değil mi? Harika. <laughs> Bunlar senin için. Senin kadar güzel olmasalardı. Hadi hazırlan, oyalanma. Bekliyorum seni.